Merhaba arkadaşlar, ben Meryy, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi sizi bu kadar koskocaman mutluluklarla geldim. Evet, gördüğünüz gibi yeni aldığım türleri size göstermek istiyorum. Geçen günü şeye gitmiştim, toptancıya gittiğimde gördüm. Bir de seraya uğramıştım. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bu Aeonium Haworthia dedikleri. Tabii bunların alt yapraklarını falan alacağım ve bunun fiyatı iki doksan dokuz gördüğünüz gibi. Ama üç tane olmuş arkadaşlar bu böyle. Rengi de muhteşem. Evet, onun arkasında petunyalar var. Böyle bir bu renk, şu renk, bir de böyle pembe. Bunların da, bunlar da bir elli idi arkadaşlar. O toptancıya gittiğimde almıştım. Ve gelelim size, gelelim bakın ben ne buldum. Bakın, küpeli aldım. Küpeli yalnız bu hibrit türü arkadaşlar. Bakın bir dalda iki renk var. Bakın şöyle göstereyim. En iyisi böyle çekmek. Şöyle yaptığım zaman hem böylesi var, hem de şu rengi var. Evet, görülüyor mu? Bugün hava o kadar güzel ki çok güzel bir hava var. Bakın böyle şöyle yaptığım zaman daha iyi belli oluyor. Bir dalda iki tane var ve bunun fiyatı da iki doksan dokuz euroydu. Şöyle de koskocaman bir saksı bu. Onun arkasında sardunyalar var. Bir de şu rengini aldım. Durun bir de şunu göstereyim. Bunda emin değilim. Katmerli mi değil mi? Böyle çiçekleri daha açmamıştı onun. Güneş bugün o kadar fazla vuruyor ki. Evet, burada bunları bir elli idi arkadaşlar. Böyle sardunyalar aldım. Bu rengi. Şu renk. Yaprakları sararmış. Onları tabii ekim dikim yaparken hepsini çıkartacağım. Evet. Gelelim şu arka bölgeye. <clears throat> Şuradan alalım. Bunlar da orada X X L, X X large olan sardunyalar. Bunlar top gibi açıyormuş. Oradaki satıcı bayan öyle söyledi. Kocaman kocaman top gibi açıyor onlar dedi. Merakla bakalım. Bende nasıl olacak? Artık X X L mi olur? Bilemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir de pembesi var. Bu da iki elli idi. Bu büyük olanlardan. Çok güzel büyüyormuş bunlar. Ve böyle top gibi de açıyormuş. Göreceğiz. Bir de şurada şu rengini aldım. Bu da yavru ağzı mı diyorsunuz siz, ne diyorsunuz? Herhalde o renkten. Ama şöyle.
Saksı da böyle. Evet, bunların biraz sonra ekim dikim videosu olacak bu. Nereye konumladığım, nereye ektiğimi göstereceğim sizlere. Ve onun arkasında da boroniya var. Evet. Şöyle sırayla. Şu petunyaların hepsini bir araya dikeceğim. Şurada şöyle sardunyam var. Bakın. Küpeliler. Muhteşem renklenmiş bu. Evet. Koskocaman masa dolusu çiçek. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz sonra ekim dikim videosunda tekrar karşınıza gelirim. Sizlerle de bunların ekim dikimini yapacağız. Oo, bakar mısınız köklere? Köklere bakar mısınız? Bunları ben biraz hafif açacağım. Bayağı bir kök yapmış. Bakın. Ama hormon bezi yok. Bu iyi. Tabii şimdi ben oradan alacağım onları, şunları. Şuraya koyacağım. Oraya çöp getirdim. Evet. Şurada şu alt yapraklarını alıyorum. Ne kadar varsa. Zaten sararmış onlar da gördüğünüz gibi. Şunları alıyoruz. Evet. Şurayı da alalım. Toprak aslında güzelmiş ama ama hep kök. Şunu şuraya koyalım. Onun yanına şunu almayı düşünüyorum. Aslında üçünü bir araya ekmek istemiştim. Ama anlaşılan dar gelecek. Bunu da alalım. Bakın bu da ne kadar kök yapmış. Şurayı komple şu alt yapraklarını alıyorum. Hem de temizlenmiş oluyor. Ama hormon bezi hiçbirinde yok. Bu iyi. Çünkü genelde hormon bezi oluyor biliyorsunuz bunlarda. Ve hormon bezini kesinlikle almalısınız. Kökler o kadar çok ki. Hı, evet. Bunu da şöyle dikelim. İki tane oldu. Şurada sarı yaprak varmış. Onu alalım. Şunu da alalım. Şurada dursunlar.
Şöyle. Şurada da toprağımız var. Şunu alalım. Şu kalksın şurada. Her taraf toprak oldu. Bir büyük elime bir şey alayım ben. Daha basit olur. Hı. Böyle bugün videomuz ekim dikim videosu olacak. Acaba bir tane daha ekse miydim? Bilemedim. Şöyle. Şu çok büyük, bayağı bir büyük geldi gözüme. Durun arkadaşlar, bunu üç tane ekelim. Bakalım eğer çok büyük olursa, saksısı da büyük çünkü. Olmasa alırız artık. İlk etapta böyle tutsunlar bir. Arkadakini de oraya ekeceğim çünkü. Şöyle. Şunu da alalım. Bakar mısınız? Ne kadar kök yapmış. Burayı böyle alıyorum. Hormon bezi olmadığında koparamıyorum kökleri o kadar yani. Şuraları alalım hepsini. Bütün alt yapraklarını alıyorum. Aa, bakın bunda hormon bezi varmış mesela. Şunu hemen çıkartalım buradan. Evet. Şöyle. Bayağı budadık. Şurada makas vardı. Neyse. Bunu da buraya ekelim.
Evet. Üç çeşit sardunya var burada. Bakalım nasıl olacaklar. Sizle ben de merak ediyorum. Evet. Bayağı güzel oldu. Azıcık daha koyayım kum. Kumda da her şey var arkadaşlar. Ee, çay posası var. <laughs> Yumurta var. Ondan sonra muz kurusu var. Yani muz kurusu derken kuruttum. Evet. Şöyle. Bakın böyle güzellik. Şurada da bir tane. Şurada. Evet. Böyle dolu dolu bir saksı oldu. Şuraya azıcık daha koyacağım. Ve olay bitti. Evet. Bu saksımız böyle. Gördüğünüz gibi bu altlarını komple temizledim. Şimdi de buraya böyle ekeceğim. Şöyle. Ve sizlere bakın bunun birinde hormon bezi çıktı. Böyle hormon bezi. Bunu komple alıyorsunuz. Eğer bunları almazsanız arkadaşlar gelişmez. Çiçeğiniz gelişmez. Sebebi de çünkü bunlar bu bezlerin arasında sıkıştığından kökler büyümüyorlar. Bir zaman sonra bitkinizi kaybediyorsunuz. Onun için şu dursun. Şu büyüğü plan değişikliği yaptım. Şöyle bu büyüğü de buraya koyalım. Üç tane sardunya olacak burada şimdi. Şuraya da bunlara şimdi birazdan toprak ekleyeceğiz tabii ki. Hı, şöyle. Buraya da şunu ekelim. Evet. Bu top, bu saksı böyle. Şöyle göstereyim ben size. Yoksa video çok uzun olacak. Onun için ben şimdi buralara topraklarını eklerim. Bir dahaki saksıda yine görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de artık tam bitiş halleri artık.
Böyle, yoksa video çok uzun olacağından videoyu kısa kestim. Bakın sizle bu sakız sardunyası, onu da bir elliye aldım. Size ne göstereceğim? Geçen yıl, hatta geçen shorts videosu yaptım komik olsun diye. Ee, şeyi görüyorsunuz, sincap, gel, sincap gelip gidiyordu. Acaba ne getiriyor falan derken bakın buradan bir tane, bilmiyorum artık, şeftali ağacı gibi. Bu saksıları <laughs> ben hepsini boşalttım ve içinde inanın size ceviz mi çıkmadı, yer fıstığı mı çıkmadı. Çıktı da çıktı. <laughs> Ama size bunu da göstermek istiyorum. Bakın herhalde büyük bir ihtimal şeftali bu. Çok da emin değilim. O yüzden ben de toprağa pek o tarafı şey yapmadım. Şöyle size yavaş yavaş göstereyim. Evet, artık saksıların bitmiş halleri bu halde. Bunları tabii dışarıya doğru şey diyeceğim. Şunlar asılacak. Şu iki çeşit. Bir dalda iki çeşit küpeli. Bir de orada kırmızısı var bakalım. Ama bu da böyle sarkan bir tür. Şu da büyük olanı. Bunu tekrar yeniledim. Tekrar e, bir tarafı kırıldı tam yaparken. Neyse dedim, dibine diktim. Umarım tutar o da. O da öyle oldu. O büyük saksı. Şuraya arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss. Şöyle sizlere bu muhteşemliklerle.